Merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün yeni başlayanlar için 10 manga önerisi çekeceğim. Daha önce 8 tane çekmiştim ve o videonun izlenmesi 3000'e yaklaştı. Ben de bir tane daha çekmeye karar verdim. Eğer bu tür videoların devamını izliyorsanız bu videonun 30 like'e geçmesi lazım. O zaman mangaları tanıtmaya başlayalım. İlk önereceğim manga Noragami. Noragami'yi ben konusu çok hoşuma gitmese de şöyle göstereyim, kapaklar ve çizimleri için okuyorum. Çünkü çizimleri gerçekten en sevdiğim çizimlerden birine sahip mangalar açısından. Şu önce çizimlerinden biraz bahsedeyim. Ve bir sayfada çok fazla kareleme tekniği kullanılmış. Bu yüzden çok kısa zamanda okuyamıyorsunuz. Ve bu da size hani mesela para verip 10 dakikada okuyorsunuz ya bir mangayı. Bu mangayı 10 dakikada hani daha fazla sürede okursunuz büyük ihtimal. Çok fazla balonlama tekniği var. Onun dışında ciltsiz halde hep aynı şekilde. Ben farklı olmasını isterdim ama böyle gri tonlamalar hep hoşuma gittiği için beni rahatsız etmedi fazla. Konusuna değinecek olursak, sıradan bir lise son sınıf öğrencisi olan Hiyori, eşofman giyen bir adamı kurtarmak için kendini otobüsün önüne atar. Kaza sırasında kurtardığı adam tanrısal bir silah arayışında olan başıboş bir tanrıdır. Hiyori ile Yato ilahi silah arayışına işte böyle başlar. Bizim ana karakterimiz Yato, yani bu arkadaşımız. Yato bir tanrı aslında ama böyle bir mezhebi kendi dinine yaymaya çalışıyor ve bunun bir, nasıl desem, camidir, kilisedir, öyle bir şeye ihtiyacı var, dini bir yapı. Ve bu para biriktiriyor öyle bir şey açmak için. Ve bunun dinini yaymaya çalışıyor falan işte. O şekilde komik bir manga ve başarısız bir tanrı Yato ve fakir. Bu şekilde komik bir manga diyeyim. Daha çok türünü bilmiyorum yani. Bana daha çok komikliği için okuyorum ve çizimleri için. Bu mangayı geçiyorum. İkinci önereceğim manga Vaat Edilmiş Joker. Detaylı incelemesi için kanalımızdaki diğer videosunu izleyebilirsiniz. Ama ben bununla özel öneri videosu çekmeyi düşündüm. Yani öneri de koymayı düşündüm. İç kapağı en çok beğendiğim manga kapağı demiştim. Şöyle farklı ve bu siyah tonlamalar az önce dediğim gibi çok hoşuma gidiyor. Veya kapakta böyle çizim çalışması gibi çok hoş durmuş. Çizimleri zaten süper. Ve konusu da güzel. Ana karakterleri de hoşuma gitti yani, farklı tarzda ana karakterler. Yani dediğim gibi ve kapağı çok canlı renk, görmüş olduğunuz gibi. Şu mavi tonlamalar falan süper. Konusuna değinecek olursak inceleme videosunda var konusu. Videoyu pek uzatmak istemediğim için kısa değineceğim. Bizim 3 tane yakın arkadaşımız var. Bir yetimhanede kalıyorlar. Ve bu yetimhanenin, kısa değineceğim, gidip izleyebilirsiniz. Ve bu yetimhanenin Bir bakıcısı var ve onun annesi olarak geliyorlar ve yetimhanedeki diğer kişileri kardeşleri olarak geliyorlar. Ve bazı aylarda bu yetimhaneden çocukları alıp sahipleniyorlar ve bu üçü hiçbir zaman sahiplendirilmiyor. Kimse almaya gelmiyor ve her zaman bunlar her gün sınav oluyorlar ve zekalarını falan ölçüyorlar o şekilde. Sonra bunlar bir gün bu yetimhanenin insan yetiştiren bir çiftlik olduğunu öğreniyorlar. Yani bunları yetiştirme nedenleri yemek, dışarıda da iblisler olduğunu öğreniyorlar ve kaçmak için planlar yapıyorlar. İkinci mangası da çıktı bunun. Türkiye'de yavaş basılıyor ama bence güzel, almaya değer. İkinci önereceğim manga da bu. Üçüncü önereceğim manga Kahramanlık Akademi. Kapağı bu şekilde. Arka kapak da bu şekilde. Ve bunun iç kapağı da farklı olması hoşuma gitti. Şöyle göstereyim. Bence güzel bir kapağa sahip. Sıradan bir kapak ama farklı olması yeter. Ama arka kapak benim daha çok hoşuma gitti. Dediğim gibi bu tür kapaklar benim hoşuma gidiyor. Böyle göstereyim. Çizimlere biraz değineyim ve sonra konusuna geçeceğiz. Bence güzel çizimleri. Şimdi konusuna geçeyim. İnsanların çoğu özgünlük denilen güçlere sahip ama herkes bu güçlerini adalet için kullanmıyor. İşte bu kötülüklerden dünyayı korumak için bir kahramanlar buradayız. Ne? Ben kim miyim? Haydi başlayalım ufaklık, hayalin yakasını sımsıkı tut ve bırakma. Plus Ultra falan demiş. Arka kapak yazısı bu şekilde. Bizim ana karakterimiz Midoriya ve Midoriya bu çocuk. Bu da All Might. Midoriya yaşadığı dünyada herkesin bir özel gücü var diyebilirim kısaca. Ve Midoriya'nın bir gücü yok ilk başlarda. Ve herkesin bir güce sahip olduğu bir dünyada ana karakterimizin hiçbir güce sahip olmaması bence muazzam bir fikir bir manga için. Ve ben de bu mangayı bu yüzden çok sevdim. Ve almanızı da öneririm. Şu şekilde tekrar göstereyim ve diğer mangamıza geçelim. Ve dördüncü mangamız One Piece. Bu bir korsanlıkla ilgili bir manga ve kapağını şöyle göstereyim. Aynı diye hatırlıyorum. Bildiğin aynısı ve renk olarak da aynı olması bence çok gereksiz olmuş. Şu şekilde. Bence farklı bir kapak tasarlayabilirler ama çok uzun bir seri olduğu için de kim uğraşacak diye düşünmüş olabilirler. Şöyle göstereyim. Şunu gerçi şöyle kalsın, aynı şey sanırım. Ve bu manganın en iyi yanlarından biri çok fazla yan karakter var ve yan karakterler ana karakter kadar seviliyor en az. Ana karakterimiz Luffy diyebiliriz ama diğer arkadaşlarımız da boş değil yani onlar da. Ve Zoro zaten en az Luffy kadar sevilen bir karakter. O yönden bayağı iyi bir manga. Ve şuna bakarsanız normalde mangaların kapaklarına yazı yazmıyorlar ama bunun da geçirmişler direkt böyle. Birebir aynısını yapmışlar.
Konusuna gelecek olursam, para, şöhret ve güç dünyadaki her şeyi elde etmiş Korsanlar Kralı Gold Roger ölümünden önceki son sözleri tüm dünyanın gözlerini denizlere çevirdi. İstediğiniz benim hazinem mi? Sizin olsun. Gidin bulun haydi. Elde ettiğim her şeyi orada bıraktım. İşte bütün dünyada büyük korsan çağının başlangıcı böyle oldu. Bizim bir beyaz sakal diye bir karakterimiz var ve bu çok zengin bir One Piece'i buluyor ve One Piece'i bıraktığını söylüyor ölmeden önce ve bütün korsanlar da bunu bulmak için işte yola çıkıyorlar ve bizim ana karakterlerimizin mürettebatı Luffy, Zoro ve bu şekilde bayağı geniş bir mürettebat, konuşamadım. Şöyle çizimlerini göstersem birazcık. Yani çizimleri çok güzel ve hem komik, yani sizi sıkmayacak bir manga, hem de fightları da güzel. Şöyle devam edeyim. Toplayacağım bir manga. Benim de 4 tanesi var şu an. Evet, One Piece hakkında yorumum bu şekilde. Şimdi diğer mangamıza geçelim. Sıradaki mangamız Kuroko'nun Basketbolu. Bunu daha çok spor mangası sevenler için önerebilirim. Yoksa diğerlerini sıkabilir. Haikyuu ve o tür mangaları sevenler bence bunu da sevecektir. Ve iç kapağı farklı olması benim daha çok hoşuma gitti. Diğer mangalarında da burada farklı renkler burası. Onu da söyleyeyim. O yüzden hoş olmuş ama yani yazı yerine çizim olsaydı daha çok hoşuma gidebilirdi. Ama farklı bir içerik. Şurası bomboş. Garip. Dediğim gibi bu birazcık daha spor severler için bir manga diyebilirim. Şimdi konusuna geleceğim ama bir dakika. Şöyle göstereyim. Taiga Kagami Seirin Lisesi'ne girdikten sonra basketbol kulübünde Tetsuya Kuroko isimli aşırı sade bir çocukla karşılaşır. Varlığı neredeyse hiç fark edilmeyen Kuroko, Kagami'nin gözlerinin açılmasını sağlamıştır. Ama ortada Kuroko'nun Mucize Nesil denen en efsanevi takımın üyesi olduğu şeklinde bir gerçek mi vardır? Bu şekilde çizimlerine değineyim. Konusu da işte daha çok bu basketbol maçları falan, absürt konular da var. Ve çok epik sahneler var. Yani basketbola göre, hani basketbol tamam sıradan bir şey ama adamlar basketbolu yani efsanevileştirmişler. Ve böyle sıkılacağınızı düşünmüyorum. Ve detaylı çizimler de var mı? Var. Yine de çizimleri böyle çok iç açıcı olmasa da bence güzel. Diyeceklerim bu şekilde bu manga hakkında. Ve şimdi diğer mangamıza geçelim. Evet, bir diğer mangamız yani 7. manga Tokyo Ghoul. Pardon, 6 mı ki, bir dakika. Kafam karıştı. Evet, 6. mangamızmış, kafam karıştığı için durdurdum videoyu. Tokyo Ghoul'de şöyle göstereyim. Tokyo Ghoul'un kapakları çok hoş ama ben birinci manganın kapağını sevmedim. Tokyo Ghoul'u aslında önceden toplayacaktım ama sırf şu birinci manganın kapağı hoşuma gitmedi diye almamıştım. Ama diğer mangasının kapakları süper. Ve iç kapaklarda şöyle karakterler hakkında bilgiler var.
Şöyle konusuna değinecek olursak, Tokyo'da bir umutsuzluk saklanıyor. İnsanların arasına karışıp onları avlayan ve bu cesetlere beslenen esrarengiz insanlar. İnsanlar onlara gul diyor. Genç bir adam esrarengiz insanlardan biriyle tesadüfen karşılaşınca kader aksiyona değişmeye başlar. Kaneki bir kızla gezerken işte kısa değineceğim. Kız bunu işte yemeye çalışırken inşaattan bir şey düşüyor ve ameliyathanede buluyor Kaneki kendine ve kızın bazı organlarını Kaneki'ye naklediyorlar ve Kaneki bundan sonra yarı insan yarı gul olmaya başlıyor. Hemen geçiyorum diğer mangamıza. Diğer bir mangamız The Breaker. Bunu da yeni almıştım biliyorsunuz. Şöyle kapağını göstereyim. Aynı kapak. Ve içinde böyle resim de yok. Şurada Breaker yazıyor. Ama çizimleri çok hoş. Konusuna değinecek olursam yeni bir kahraman, bir erkek, bedenlerin çarpıştığı güç savaşı başlıyor. Shion liseye başlar başlamaz kendisiyle yaşıt okul çetesinde şiddetine maruz kalır. Dayak yer, parası çalınır, aşağılanır. Tüm bunlara rağmen yardım alabileceği kimse yoktur. Her gün ızdıraplı olan Shion'un karşısına çıkan bu gizemli kişi kim? Bu da spoiler olmasın diye çok fazla değinemeyeceğim bir manga ama cidden konusu çok güzel. Ve çizimleri de hoş bence ve seveceğinizi düşünüyorum. Birazcık çizimlerini şöyle göstereyim. Ve diğer bir mangamıza geçelim. Diğer bir mangamız Karakahya ve bunun manganın kapakları çok güzel. Arka kapakları daha da hoş. Şu şekilde burada resim ve açıklaması var. Hemen konusuna değiniyorum. Videoyu çok uzatmak istemediğim için. Kahya olacak biri bu kadarını yapabilir herhalde. Sebastian İngiltere'nin saygın aristokrat ailelerinden biri olan Pontom Hall ailesinin kahyasıdır. Kendisine bilgi birikimi, kültür, asalet, aşçılık ve dövüş sanatları konusunda mükemmeldir. 12 yaşındaki egoist efendisi için simsiyah kuyruklu takım elbiseli savrulup durmaktadır. İşte size dünyanın en iyi çayını yapan kahyasının mangası. Daha çok bu mangayı okuyanlar Sebastian için okuyor diyebilirim. Hemen çizimlerine değineyim. Çizimleri de güzel ve fight çok olmayan bir manga ama yani Sebastian için okunur mu okunur. Çizimleri de güzel. Ve diğer bir mangamıza geçelim. Size önereceğim 9. manga Old Boy. Kanalımda buna özel bir inceleme var. Videoyu çok uzatmak istemediğim için onu izlemenizi öneririm. Ama yine de şöyle kapaklarını göstereyim. Şu şekilde böyle kahve rengine, açık kahverengi mi, sütlü kahve gibi bir renk kullanılmış. Konusu da bizim bir arkadaşımız var. İşte şu karakter. Ve bunu bir hapse atıyorlar ve yıllarca orada bekletiyorlar ve bir gün bunu dışarı salıyorlar ve bu intikam almak için arayışa çıkıyor yani. İki manganın birleşimi var içinde ve süper bir manga. Benim kanalımda incelemesi var, onu izlemenizi öneririm ve diğer mangaya geçelim. Ve son mangamız Another. Bu da bana hasarlı gelmişti biliyorsunuz. Sonra 3 ve 4'ünü almıştım. Hemen kapağını göstereyim.
Şu şekilde aynı kapak. Sadece rengi değişik. Renkli sayfalar da var ve çok güzel bir manga bence. Korku türünde okuduğum ilk mangam diyebilirim. Daha sonra Uzumaki'yi aldım ama okumadım. Ona özel video gelecek, Uzumaki özel. Konusuna gelecek olursak 26 yıl önce Yomiyama Kuzey Ortaokulu'nda herkes tarafından sevilen Misaki adında popüler bir öğrenci okumaktadır. Fakat sınıf değiştirip 3. sene sınıf 3'e geçtiğinde Misaki başına gelen bir kaza sonucu aniden hayatını kaybeder. Onun bu ani ölümünü kaldıramayan sınıf arkadaşları Misaki hala yaşıyormuş gibi davranmaya devam eder. Fakat sonunda mezuniyet günü çekilen toplu fotoğrafta orada olmaması gereken Misaki de çıkmıştır. Bu şekilde konumuz ve çizimlerini şöyle kısaca göstereyim. Çizimleri gerçekten güzel ve uğraşılmış bir manga. İki kitaplık, 1 ve 2 ve 3'te de olmak üzere. Sonunda şaşıracağınız bir manga. Ve gerilimi çok hissedeceğinizi düşünmüyorum. Çünkü böyle korkacağınız bir manga değil. Ama böyle merak edeceğiniz ve merak hissini uyandıran bir manga. Bu yüzden bu mangayı da öneriyorum. Ve ana karakterimiz çok kawaii bir karakter. O yüzden güzel bir manga. Mei Misaki. Evet, bugün size 10 tane manga önerdim. Ve Old Boy ve Vaat Edilmiş Joker'in detaylı incelemesini yukarıdan ulaşabilirsiniz, sağ üst kısımdan. Hemen önerdiğim mangaları getiriyorum. Evet, size önerdiğim bütün mangalar burada 10 tane. Bu videoya 30 like gelirse yeni başlayanlar için manga önerisi videosu gelir. Yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Yeni çekilişimiz 1000 abone olacak. Görüşmek üzere.